Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. En kolay şekilde un kavurmaya uğraşmadan gerçek tadında lezzetli domates çorbası nasıl yapılır? Evet, herkes domates çorbası tarifleri arıyor. Bunun da farkındayım. Domates çorbasını herkes seviyor. Sanki gençler daha çok seviyor gibi geliyor bana. Şimdi bir, evinizde böyle yazdan yaptığınız şişe domatesleriniz olabilir. Marketten cam şişelerde satılan domates suyu ya da püresi almış olabilirsiniz. Onunla da yapabilirsiniz. Ya da bunların hiçbiri yok. Taze domatesiniz de yok. Sadece domates salçasından çok lezzetli bir domates çorbası tarifim olacak. Yani iki farklı domates çorbası yapacağım sizler için. 4 kişilik çorba için şöyle tahta yemek kaşığıyla 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Ayçiçek yağı koydum ben. İsterseniz bir parçacık tereyağı da ekleyebilirsiniz. İlk önce yağı ısıttım. Şimdi içerisine dolu dolu 2 yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Renk vermek isterseniz birazcık da biber salçası ekleyebilirsiniz. Şimdi yağda salçayı güzelce kavuracağım. Orta ateş, çok yüksek ateş yapmıyoruz. Bakın yağda salçanın rengini görüyorsunuz. Yağ rengi çıkmaya başladı. Salçanın kokusunu da duymaya başladık. Güzelce salçanın böyle renginin çıkmasını, çiğliğinin gitmesini böyle kavurarak bunları sağlıyoruz güzelce. Bir yandan da kaşığın arkasıyla gördüğünüz gibi eziyorum. Şimdi salça kavrulduktan sonra salçayı pişirmek burada önemli. Yavaş yavaş su eklemeye başlayacağım. Şimdi suyu bir seferde koymuyorum. Yaklaşık buraya ben 4 bardak, belki de 5 bardak da alabilir. 4-5 bardak su ilave edeceğim ama bir seferde eklemiyorum. Önden bir meyane yapıyoruz. Yani çorbanın kıvamını böyle yapıyoruz aslında. İlk önce salçamızı kavurup güzelce açıyoruz. Biz bunu açmak diyoruz. Yani su ekleye ekleye bir yandan da kavurup rengini de çözmüş oluyoruz. Şimdi yine su ilave ediyorum. Bundan sonra artık kıvamını da bir yandan bakın karıştırmaya devam ediyorum. Bu önemli. Kıvamını da gözünüzle takip ediyorsunuz. Hani sofraya getirdiniz, kaseye koydunuz. Tam böyle çorbayı içme kıvamını gelinceye kadar su ilave ediyoruz.
Şimdi çorbamız kaynamaya başladıktan sonra tuzunu ilave edeceğim. Şöyle bir çay kaşığı yeterli olacaktır. Böyle yarım diş, yani minicik biraz ezilmiş sarımsak ekliyorum. Arzu ederseniz eklemeyebilirsiniz ama inanılmaz bir lezzet katar, güzel bir aroma katar çorbaya. Birazcık da kekik. Evde dilediğiniz kekiğinizi kullanabilirsiniz. Kekiği de koymadan önce şöyle avucunuzda ufalarsanız kokusu daha güzel çıkar. Kekiğimizi de koyduk. Nane de kullanabilirsiniz. Kuru nane de olur. Ben kekiği daha çok yakıştırıyorum domates çorbasına. Şimdi böyle bir taşım daha kısık ateşte kaynadıktan sonra artık domates çorbamızı servis edebiliriz. Şimdi ikinci çorbamıza geçiyoruz. Yine hiç içine un kavurmadan domates suyu kullanarak yapacağım. Tencereye bu sefer sadece bir yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Yine çok az böyle kaşığın ucuyla biber salçası. Güzelce yağda kavuracağım. Bir kaşık da yağ ilave ettim. Salçanın rengi yağ çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Salçanın kokusu da çıktı. Bu sefer yağı biraz daha az kullandım çünkü daha az salça koydum. Şimdi çok az su ekleyeceğim. Yine meyanemizi salçayla yapıyoruz bu şekilde. Çorbaya kıvamını veren meyaneden bahsediyorum. Ve bundan sonraki aşamasında artık domates suyu eklemeye devam edeceğim. Yine bunu da azar azar ekliyorum. Bir yandan da devamlı bu ilk aşamalarda karıştırıyorum çorbayı. Daha sonrasında pişmeye bıraktığımızda bir daha karıştırmamıza gerek yok. Ama bu kıvam oluşturma aşamasında bu şekilde karıştırmak önemli. Domates eklemeye devam ediyorum. Yaptığınız domates püresinin, elinizdeki şişe domatesin koyuluğu da kıvamı da önemli. Gözünüze eğer fazla koyu gelirse suyla açabilirsiniz. Şu anda mesela birazcık koyu gözüküyor. Hemen biraz su ekliyorum. Burada gözümüzle dediğim gibi kıvamı takip ediyoruz. Kasede yediğimiz çorba kıvamını görecek şekilde su eklemesi yapabiliriz. Şimdi yine bunun da tuzunu, kekiğini ilave edeceğim. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Yine şöyle bir tutam kekik ilave ediyorum.
Bir kez karıştırıp kapağını kapatıp artık çorbamızı kaynamaya bırakabiliriz. Evet, iki farklı yöntemle hazırladığım domates çorbalarım ikisi de pişti, servise hazır. Aslında oğlum domates çorbasını çok sevdiği ve YouTube'da paylaşmamı istediği için bu domates çorbalarını hazırladım. Çünkü gençlerin sevdiğini biliyorum. Önce sadece salçayla hazırladığım, içine hiç un kavurmadan, uğraşmadan kolayca böyle tam kıvamında, tam lezzetinde domates çorbamızı servis kasemize alalım. Tabii ki üzerini de güzel rendelenmiş kaşar peyniriyle tamamlayacağız. Bu da diğeri evdeki şişe domatesle hazırladığım, sadece bir kaşık domates salçası kavurduğum çorbamız. Taze domates zamanında da taze domateslerinizi rendeleyerek bu tarifi kolayca uygulayabilirsiniz. Evet, pişirenlere biz şimdiden afiyet olsun diyelim. Gelsin kaşarlar. Hop. Herkese afiyet olsun.